Evet, herkese hayırlı akşamlar. Yine çok sevdiğimiz bir model Ford'un. Hasan abim, Hasan Dalkılıç. Yaklaşık 6 aydır kaçıyor. Ford'dan kaçıyor ama gene de buluyor bizi. Farlarımızın ilk hali. Farlar çok muhteşem olmuş yanıkları. Hasan abi.
Evet.
Yanıklarımız bayağı bir var. Diğer tarafta biraz daha yoğun. Temizleyeceğiz, kazıyacağız. Bakalım Hasan abim gecesini aydınlatabilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz inşallah. Evet. Çok sevdiğimiz model Ford'daydık. 2011-2015 kasa, ara kasa. Farlarımızda sıkıntılarımız vardı. Hasan Dalkılıç abimin. Uzun zamandır kaçtık. Yakaladı bizi. Farlarımızın son hali. Üstten göster abi istersen. İlk videomuzda göstermiştik. Tercihlerinden dolayı Nanotekno Station olarak kendisine teşekkür ederiz. Allah'ın kazası belasını vermesin eylesin inşallah abi.